Нули, сутки малы, мы летим вдали. Вы думали, сдамся, но я лишь
Hemen şöyle yapalım. Buradan verelim ekrana. Ne olur H D olsun artık. Oğlum şunu... Ey şunu editleyen arkadaşlar, şunun H D'sini yapın.
Kanka öyle deme, kameraları yeni
Ananı sikeyim. Oo.
Ama sola da kayabilir. Hiç kaymıyor ya.
Ama göz göre göre çarptı bence.
Oğlum korktum amına koyayım.
Evet.
Çok korktum oğlum.
Kanka bunda motor çok hatalı ya.
Motorcuda suç var bence kanka. Göz göre göre çarptı.
Niye bu kadar stabil gidiyor böyle? Hiçbir olay yok gibi şu an. Frenleyecek.
Otobüs mü çarpacak?
Oha oha amına koyayım oha. Yavaş.
He.
Tam dayaklık ya.
Davar amına koyayım. Sağa yanaşıp sola dönmek de yani şekilmiş he.
Ya tam hani araba büyük diye yapıyorsun da bir bekle, gelen var mı yok mu?
Aa, motorcu düdüklemeye gidiyor.
Bir şunu bir yan ekran. Aa sayfa bulunamadı diyor lan. Instagram linkinde. Ruby Grafiğin attı.
Çapın. Aha. Dur dur dur. Dur dur.
Oğlum ya.
Dur dur gel ayıralım gel.
Oğlum buradan gideceğim. Buraya geliyorsun. Var. Nasıl oğlum buradan
A abi tamam tamam. Tamam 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 tamam.
Çıkardın.
Tamam tamam.
Hadi. Soktum.
Boş ver abi tamam. Tamam abi.
Easy easy tamam tamam.
Hadi bin. Hadi abi bin bin. Bin bin. Bin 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 hadi.
Kanka ül- ülke gergin ya.
Bizim ülke böyle oğlum. İnsanlar böyle birbirini öldürecekmiş gibi ya.
Soktum onu çıkardıysan
Abi tamam tamam.
Soktum. Ölünü s**tim senin ha.
Abi devam et devam et devam et sen de hadi ya.
Mal gibi araba kullanıyor şimdi kanka.
Bıçak çekmiş ya.
Ha.
Oğlum ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Oo! Lan ne yapıyorsun?
Abi sigara alacağım. Abi sigara alacağım ya.
Kanka şey biliyor musun? A yüz bire otopark zannedip motorla giriyor ya içeri.
Abi sigara alacağım bir dakika ya. Ya abi yanlış geldim herhalde. Efendim abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Abi ya abi kafam bir dünya.
Ya inşallah kurgudur da yani. Kurgu değilse hiç hoş değil yani şu an.
Efendim abi. Abi çıkış nerede? Çıkış yok abi.
Amacı ne ki kanka şimdi bunun?
Yok kurgu kurgu belli amına koyayım.
Abi çıkışı bulamadım ya.
Böyle girilir mi oğlum? Döverler adamı amına koyayım.
Otopark abi yerleri karıştırdım.
Harbi döverler yani.
Abi ateş yok da.
Döverler oğlum.
Ben ben çıkayım abi.
Yok harbi döverler oğlum.
Abi yeri karıştırdım ya.
Dayak yersin yani.
Abi motor çalışmıyor.
Yoğururlar adamı amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Bak.
Abi sigara alayım bari.
Çık dışarı diye el gösteriyorlar bir de.
Abi şu arkayı kaldırın bari de şu tarafa gireyim. Heh. Bir sigara alayım abi bari.
Rolde yapsak uyarı yeriz diye. <laughs> Ya Yiğit.
Abi bir Winston Light. Bir, bir Winston Light alayım abi ben.
Yok yok ne odunla dövmüşlerdi gibi aynen. Yoğurmuşlardı bunu net. Bu, bu göt ister oğlum Türkiye'de yapmak bunu.
Ha? De kaldır abi, bir şey olmaz. Kaldır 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 kaldır. <laughs> Tamam.
Belli belli kurgu göstermişler burada. Ay o ne düşmüş lan, bir şey düşmüş.
Aynen.
Ahmetciğim hoş geldin yavrum. Ay. Ih. Acıdı. Ayağının üstüne düşürdü motoru ya. Çek ayağını oradan. Öyle kalkaman kardeşim, öyle kalkaman.
Davut ayağım altta kaldı.
Belli.
Bende bir şey yoktu abi. Ayağım altta kaldı. Şu an kaldırmanız lazım.
Fazla yatırdın galiba. He? Dur bakalım.
De- dizi değdireyim dedim.
Çek ayağını.
Bir dakika öbür ayağım var.
İyi bir şey yok ya.
Bir dakika abi ayağım kaldı hatta.
Aa, aman aman.
Sıkışmış mı motor oraya ya?
Kırık falan yok değil mi?
Ya yok, yolun kenarı hafif şey oluyor ya, düşük banket oluyor ya.
Ha.
Yapma ya.
Ondan dolayı.
Yok yok bir şey.
Yok, takoza falan gitmiş ya, bir şey yok.
Şu olmasaydı giderdi zaten de bak.
Koruma takoz, motorda hiçbir şey yok da.
Aynen bir
Yunus polisleri trafik kazası geçirdi. Eyvah. Oğlum ya, yazık amına koyayım ya. Muhtemelen orada sola ya dönüş yasak amına koyayım.
Yasak kanka yasak.
Muhtemelen yasak. Dört yol ağızlarında hep yasak oluyor. At gibi dönmüş amına koyayım ya. Çok geçmiş olsun valla. Gerçekten öküz gibi dönmüş ama yani. Atlar. Atlar.
Ya gerizekalı görüyor beni, çıkıyor ya.
Oğlum belli atlayacak yola işte amına koyayım. Yapma bunu.
Aynayı mı götürecek?
Bak kız arkadaşı var galiba arkada, yapma diyor.
Ayna gitti. Orada aynaya, aynaya yapıştırdı bak.
Evet yapma diyor arkada.
Kadın da hiç bakmıyor ama aynaya ya. Hiç sıfır.
Aynada bak lan, aynada.
Adam makyaj yapmak için bakıyor sadece.
Oğlum aman lan. Manyak ne yapıyorsun amına koyayım? Tam motorcu hatalı da. Eziyordu la herifi.
Adamın umurunda değil ki, kocaman araç var.
Oğlum Range'in şey far alıyordu az daha amına koyayım.
Ya iki bin
Aynana niye bakmıyorsun sen? Aynana niye bakmıyorsun? Öleceğim, öleceğim. Bak senin tansiyonun kırılır, ben ölürüm. Bak ölürüm, ölürüm. Nasıl ne yapayım ya?
Ne yapayım ya Allah Allah. Ölsün öl, ne yapayım amına koyayım. Yok oğlum otobüs sürücüleri, dolmuş sürücüleri kaçacaksın abi trafikte. Harbi kaçacaksın yani.